Çirkin Ördek Yavrusu. Çok güzel bir yaz günüymüş. Doğanın güzellikleri göz kamaştırıyormuş. Büyük bir çiftliğin köşesinde bir ördek yaşarmış. Anne ördek birkaç haftadan beri kuluçkaya yatıyormuş. Bir süre sonra yumurtalar birbiri ardınca çatlamaya başlamış. Her yumurtanın içinden bir ördek yavrusu çıkıyormuş. Ancak yumurtalardan en büyük olanı henüz çatlamamış. Anne ördek kuluçkaya yatmayı sürdürmüş. Sonunda büyük yumurta da çatlamış ve yavru dışarı çıkmış. Ancak bu bütün yavrulardan daha farklı, gri renkli ve kardeşlerinden daha iriymiş. Anne ördek, "Bu yavru ördeğe hiç benzemiyor. Herhalde bu bir hindi yavrusu," demiş kendi kendine. Büyük anne torunlarını görmeye geldiğinde gri renkli yavruyu gördüğünde suratını asıp kızına şöyle demiş. "Ah, senin şu son yavrun ne kadar da çirkin. Ama önemli değil, diğer yavruların çok güzel. Bence bu çirkin yavru yüzemez bile." Anne ördek, "Hayır, o kadar da çirkin değil. Üstelik bu yavrum çok zeki ve becerikli." Ertesi sabah anne ördek yavrularını alıp yüzme öğretmek için göle götürmüş. Çirkin ördek yavrusu çok zeki ve becerikli olduğundan annesinin öğrettiklerini çok çabuk kavramış. Yüzmeyi kardeşlerinden daha çabuk öğrenmiş. Ancak yavrular, tavuklar, horozlar ve hindiler gri renkli ördek yavrusuyla alay etmeye başlamışlar. Daha sonra da zavallı ördek yavrusunun başına toplanıp büyük bir kızgınlıkla onu gagalamışlar. Anne ördek, "Yavrumu dövmeyin, çirkin olmak onun suçu değil" diye yalvarsa da hiç faydası olmamış. Sonunda zavallı ördek yavrusu çiftlikten kaçıp gitmiş. Birkaç gün boyunca oradan oraya dolaşıp durmuş. Belki kendime bir arkadaş bulurum diye boşuna çabalayıp durmuş. O anda pat pat diye sesler duyan çirkin ördek oldukça korkmuş. Avcılar yaban ördeklerini avlıyorlarmış. Küçük ördek kendisini bir taşın arkasına zor atmış. O sırada önünde kocaman bir köpek belirmesin mi? Köpek ona hiçbir şey yapmadan geçip gitmiş.
Çirkin ördek kendi kendine söylenmiş. Nedenli çirkinim ki köpek bile beni ısırmak ya da yakalamak istemedi. Daha sonra yürüyüp oradan uzaklaşmış. Günler çabuk geçmiş. Sonbahar gelmiş. Ördek yavrusu tek başına tek başına gölde yüzerken bembeyaz kuğuları görmüş. Kuğuların gökyüzünde uçuşunu görünce kendi kendine şunları söylemiş. Şu kuşlar gibi gökyüzünde uçup uzaklara gidebilmeyi ne kadar isterdim. Ama ne yazık ki uçmayı bilmiyorum. O gün kuğular uçup gitmişler. Küçük ördeğin yüreğinde birdenbire uçma arzusu canlanmış. Sonunda kış gelmiş. Gölün suyu donmuş. Karlar her yeri kaplamış. Ördek yavrusu artık gölde yüzememekteymiş. Soğuktan korunmak için bir kulübeye sığınmış. Burada yaşlı bir kadın oturuyormuş. Bu kadının bir köpeğiyle bir kedisi varmış. Bu kediyle köpek her zaman ördek yavrusunu rahatsız edip ona eziyet etmişler. Buna rağmen çirkin ördek yavrusu çaresizliğinden o evde bir süre daha yaşamış. Sonunda kış yerini bahara bırakmış. Ördek yavrusu gittikçe büyümüş bu arada. Kedi ile köpeğin kötü davranışlarından bıktığı için evden ayrılmaya karar vermiş. Havalar ısınmış, bahar gelmiş. Birkaç ay sonra büyüyen ördek yavrusu büyük bir göle yüzmeye gitmiş. Bu gölde gökyüzünden güzel kuşlar süzülerek suya iniyorlarmış. Çirkin ördek yavrusu, ben de onların yanına gideceğim demiş. Sonra da suya dalıp büyük kuğulara doğru yüzmüş. Kuğular onu görmüşler. Kanatlarını şişirip kafalarını dikerek yaklaşmışlar. Zavallı ördek başını suya eğerek, "Tamam, öldürün beni" demiş. Başını suya eğince geniş kanatlı, uzun ve ince boyunlu, parlak tüylü bir kuş görmüş. Bu kendisiymiş. Suda gördükleri onu şaşkına çevirmiş. Kendisi de bir kuğuymuş. Daha sonra arkadaşları çevresinde yüzmeye başlamışlar. Gagalarıyla onu okşayarak aralarındaki en güzel kuğunun o olduğunu söylemişler. Çektiği bunca sıkıntıdan sonra mutluluğun tadını daha iyi anlayan kuğu, ömrünün sonuna dek arkadaşlarından hiç ayrılmamış.